Ben geldim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yanımızda adın ne?
Adım ne?
Ha, adın ne lan?
Adım ne?
Adın ne lan?
Adım ne?
Adın ne?
Enes.
Enes mi?
Osman ne?
<laughs> Git kendini tanıt lan.
Aa, Osman'ı tanıtmış.
<laughs> Hadi git kendini tanıt. Baba koşuyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Arkadaşlar bunun kanalını da şuraya ya da buraya koyarım. Ona da abone olun. Bir daha abone daha. Şimdi arkadaşlar futbol oynayacağız. Maçta da futbol maçı. Şu benim kalem. Bu benim kalem. Bu yok.
Vallahi.
Maç Hayır.
Top benden olsun. Top.
Bak şu kapı da senin kalem, bu benim kalem. Benim oynayışı bilenler bile. Havadan başlıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar başladım. Oy gol attı. <laughs> Sen gülme ya.
Ne ya?
<laughs> Oğlum bak bana gülme gülme. Sen. Oy. Oy.
3 3 2
3 1 3 1 mi? 3 1.
3 1 3 1.
Ya yoluyorum ben. Ya. Var. Nereye gelmişsiniz abi?
Asansör açılmıyor.
Yok abi.
Kapalı mı?
Ev sahibi gelince açılıyor abi.
He, normalde kapalı olur.
Hadi başla.
Ev sahibi olmayınca kapalı.
Hadi iyi eğlenceler çocuklar.
Lan biz videoyu unutmuşuz. Video oldu.
Oğlum ben yeniyorum.
Kaç kaç?
4 2 4 4
Çok güzel.
5 mi oldu değil mi?
5-2.
5 he.
2.
5 2. Oynamayı biliyor musun ya? Ya 5 3 5 5 5 6 5 yeniyorum.
5-3.
Bir dakika. Arkadaşlar biraz mola.
Hayır. Dur ben başlamadım.
Biraz mola.
Ben başlıyorum.
Mola.
Başlarım.
Mola.
Hayır, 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 hayır.
Başla.
Ya bunu kim koydu ya oraya? Ya git lan. Ya git lan.
Başla.
Ya git lan.
Geç lan.
Ya git lan. Başlamadım.
Bir dakika. Arkadaşlar.
Hadi başladım.
Ya bir dur.
Başladım.
Dur.
Hadi başlıyorum.
Gol! 5 5. Arkadaşlar bir dakika. Ay. Salak.
Salak.
Ay, 5 5. Ay atas. Arkadaşlar biz biraz mola verip geliyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar 5 5. Ay. Hayır ya. 6 5. Ya hayır hayır. Koy koy.
Ya.
6 ve 6.
6-6.
Ona kim koydu buraya ya? 6 7 6.
Gol! 7-6.
Ama gittim.
Onda bitiyor.
Niye onda?
Canım istiyor.
Uy. Yapma.
Ay gol.
Anlamadım. 8 kaç?
6.
Aman. 8 6 arkadaşlar. Ay. Ay yapamadık ya. Gülesim geliyor. Kaleleri değiştirebilir miyiz?
Tamam.
Kaleleri değiştirelim.
Ya hayır tamam hadi.
Atamadık ha. Başladı.
Dur lan konuşma.
Uy abimiz Galatasaray.
Uy. Hadi başla.
Oğlum buraya daha güzel lan.
Ne var?
<laughs> Ay gül.
Lan burası kötü ya.
Ay güldüm.
Ya. Ozan ya.
Ay, ne yapıyorsun?
8-7.
Hayır. 8-7.
8-7. Oradan yavrum. 8-8.
Ay. Arkadaşlar bu Enes'i şeyden aldık bir dakika.
Temo.
Yok, evet Temu'dan aldık.
Dur lan. 8-8.
Yemin et.
Valla. Hadi geç.
Bir böyle göstereceğim bir dakika, göstereceğim.
Oğlum.
Görünüyordur orada.
Hadi başla. Başla. Böyle top olmaz ya. Böyle top olmaz. Oh, git al.
Videoyu durdun la.
Video duruyor.
Biliyorsun da inşallah, kapatma.
Video durmasın. Video durma. Durma.
Ay.
Top yok. Hadi la. Top at topu. Durmadı ki. Hani top? Osman değil mi o?
Değil.
Osman.
Ay. Osman sinek mi?
Yok, Osman uçuyor. Osman.
8-8 maç.
Ne yok?
9-8. Aa. Aa.
Dur lan. Oha, nereye geliyor?
Başla. Başla. Sen nerede geliyordun?
Nereye geliyor? Nereye geliyor?
Başla. 9 10 9. Maç bitiyor.
Al hadi.
18 yendim.
Gel hadi.
Arkadaşlar ona 8 alıyor mu?
Yok sen al. Videodaysa bilerek, videoda değil bilerek yenildim yoksa o.
Videomuzun sonuna geldik ama. Aynen öyle. Ona 8 yendim ben.
Ha. Ya tamam, videoyu yendik. Tamam.
Biz bu videoyu yapacağız hemen.